Yeniden merhaba, hoş geldiniz. Kazandıran Strateji devam ediyor. Ben Naz Özdeğirmenci. Bugün stüdyoda çok kıymetli bir konuğumuz var. Doktor İsmet Demirkol bizlerle birlikte, Pariterium Danışmanlık Kurucusu. İsmet Bey merhaba, hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Merkez Bankaları Haftası diyoruz.
Evet.
Ee, geçtiğimiz bölümde genelde F E D konuştuk. Sizinle de T C M B konuşarak başlamak istiyorum. Çünkü Merkez Bankası son aylarda gevşemeye geçtiğini söylüyoruz. Enflasyonun özellikle gıda ve hizmet baskısı hala güçlü olduğunu söyleyebiliriz. Sizce piyasa bir sonraki faiz indirimini şimdiden satın aldı mı? Ne beklentiniz?
Şimdi tabii ki şüphesiz e, özellikle Kasım ayının sıfır nokta seksen yedi gelmesi, <clears throat> kusura bakmayın, bir miktar beklentileri arttırdı. Yani iki yüz baz puanlık bir fark çok altında geldi tabii ki.
Beklentinin çok altında geldi değil mi?
Benim beklentim bir buçuk civarındaydı. Yani bir nokta seksen civarındaydı Kasım ayı. Şimdi sıfır nokta seksen yedi geldiği zaman ister istemez acaba yüz baz puan, yüz elli baz puan veya iki yüz olur mu? Şimdi şöyle bakmak lazım. Temmuz'dan beri zaten iki iki geliyordu aylık enflasyon.
Evet.
yüzde otuzla kapatsak bile ben her şeye rağmen ihtiyatlı olmak gerektiği savunuyorum ki ben de aslında her ne kadar ihracata önem veriyorum katma değer tarafında ama bunu iki yüz baz puan indirseniz bile bunun enflasyonun düştüğünü hissetmeniz daha çok çok büyük bir zaman alacak.
Hı.
Dolayısıyla temkinli olup yani beklentiler sıfır nokta seksen yedi, belki Aralık da sıfır nokta elli de bu durumda gelse bile ki genelde Kasım ve Aralık düşük gelir. Yani esas Ocak'tan sonraki yüksek gelir.
Evet.
Dolayısıyla e, satın alınsa bile yani sürpriz olarak bir iki yüz baz puan değil de yüz elli yapar diye düşünüyorum. Yani otuz yedi buçukla kapatırız gibi gözüküyor ama otuz altıya gerile, otuz yediye gerilemesinin ben biraz yüksek olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü yüzde otuz yediye göre özellikle yarınki F E D toplantısı bence daha önemli. Çünkü olası bir yirmi beş boğazın, yirmi beş bazın dışında yüksek büyüme bekliyor.
Hı hı.
Amerika'da büyüme giderek daha da artacak. Bu sıcak parayı daha da çekebilir gelişen piyasaları ama burada eğer emtiaya giderse bizim enflasyonumuz biraz da arz enflasyonu, yani dışa bağımlı petrol, doğalgaz. Dolayısıyla emtianın yükselmesi bizde biraz ters orantı yaratabilir. Dolayısıyla temkinli olup otuz yedi buçuk ile maksimum yüzde elli baz puanlık indirimle şimdi kapatabilir gibi.
Hı hı.
Tabii ki piyasa bunu erken fiyatladı ama bakalım göreceğiz Perşembe günü.
Evet, İsmet Bey, Haziran iki bin yirmi üçte başlayan program. E, şöyle bir iddiası vardı, öyle söylenmişti. Aslında sıkılaşma ve tüketim e, yavaşlayacak denilmişti. Ancak gelinen noktada şunu görüyoruz. Bugün kredi kartları hariç tüketici kredileri yıllık yüzde elli dokuzun üzerinde büyüyor. Bu tablo bize ne anlatıyor? Yani faizlerin bu kadar yüksek olduğu bir dönemde kredi hacminin bu denli hızlı artması nasıl bir tablo gösteriyor bize?
<laughs> Şöyle düşünmek lazım, kendi adıma söyleyeyim. Şimdi enflasyonun düşeceğini hissetmek ayrı şey. Bir de gerçekten enflasyon düşecek, buna inanmak, güvenmek ayrı şey.
Hı hı.
Çünkü bunu toplumun tüm kesimlerinde verileri, verilere göre yaşamak lazım. Şimdi ister istemez enflasyondaki düşüş beklentisi, yani keşke sıfır nokta seksen yedi olsa diğer aylar, örnek veriyorum. Bu olmayınca ne oluyor?
Yarın alacağım ürünü erken alayım. Tabii ki bunu da kredi kartıyla, nakit olarak değil de krediye çeviriyor.
Çok anlaşılır bir şey aslında, değil mi?
Aynen öyle. Sonuçta bunu hepimiz yapıyoruz. Yani daha ucuz, önümüzdeki ay artacak diye veya bulamayacağım diye. Belki de üretim olmayacak diye. Sonuçta bir arz sıkıntısı oluyor. Tekstil olsun, konfeksiyon olsun, üretim olsun, e, otomotiv sektörü olsun ve kur. Sonuçta dışa bağımlılık Türkiye'de bir, hep onu savundum. Türkiye'nin sorunu talep değil, arz enflasyonu. Dışa bağımlılığı çözmediğiniz sürece enflasyon gerilemez Türkiye'de. Şimdi hal böyle olunca tabii ki kredi kartının artması normal. Esas önemli olan dayanıklı tüketim artıyor. Yani sonuçta bu da artıyor. Yani ithalat da artıyor.
Artıyor, evet.
İki, üç özür dilerim. T L'nin daha fazla değerlenmesi Türkiye'nin gayri safi yurt içi hasılasındaki katma değerinin aslında yükseldiğini gösteriyor. Fakat T L değerlendiği için, yani kur baskılandığı içinden biz zengin olduğumuzu hissediyoruz. Yani halbuki kuru bir miktar dengeli bıraksak, serbest bıraksak oradaki e, ister istemez T L'deki aşırı değerlenmeyi biz aşağı doğru çekerek görüyoruz. Bunları topladığınız zaman tabii ki şu an daha cazip olduğu için ve T L de çok değerli hale geldiği için şu anki durumda ki yüzde yirmi yirmi iki civarında dolar arttı. O zaman enflasyon da şu an otuzsa e, tabii ki T L'de kredi kullanmak, yani kredi kartını kullanmak daha cazip deyip bu şekilde sürdürülebiliyor. Ama bu sürdürülebilir bence değil. E, sonuçta bizim üretim katma değere bir şekilde toplumun tüm kesimleri tarafından bir orta yol bulmamız gerekiyor.
Evet, güven sorunu başlıca sorun diyoruz ve aynı zamanda finansman reel sektör için.
Aynen. Finansman tabii ki.
Şimdi TÜRKONFED'den de bir açıklama var. İşletmelerin finansmana erişiminde neredeyse tamamen tıkandığı söyleniyor TÜRKONFED Başkanı'nın açıklamasında. Yüksek faiz ve maliyet baskısı sebebiyle nefesimiz yetmiyor noktasına gelindiği e, söylenmiş. Ne düşünüyorsunuz? Yani bu işte güven sorunu diyoruz, finansman diyoruz. Türkiye'nin verimliliğini ve üretim kapasitesini nasıl etkiliyor? Yani biz orta uzun vadede ne göreceğiz? Çünkü teknoloji çağındayız, dijitalleşme konuşuyoruz.
Tabii.
Bunlara mı kafa yormalıyız yoksa başka konulara mı sizce?
E tabii şimdi şöyle ifade edelim. Bugün Amerika'da herkes Trump'ı eleştiriyor. Evet, ama Trump'ın da oradaki tarifelerdeki kazancı yine dijital teknolojilere aktardığını görüyoruz uzun vadede. Yani şunu bütün hepimiz kabul edelim. iki bin otuz dijital teknoloji çağı olacak. Yani yeşil enerji, sanayide dijital dönüşüm, yani aslında insan kaynağının dijitale kayması. Dolayısıyla bugünkü mesleklerin yüzde sekseni eğer dijitale kayacaksa insanlık, şu anki gençlerimiz o mesleklerde çalışacak. Şimdi demek ki hizmet sektöründen beslenen istihdam sanayiye ve dijital tarıma kayacak. Şimdi bunun için çok büyük bir projeksiyon, yatırım yapmak gerekiyor. Şimdi dolayısıyla Trump'ın tarifelerdeki çıkış yolu da buydu. Bütçe açığını kapatmak için kazancımı arttırayım, Çin'in piyasayı domine etmesini böyle engelleyeyim ama ne yapıyor Trump? Bunu dijital teknolojilere yatırım yapıyor. Dijitale yatırım yapıyor. O zaman bizim de ne yapmamız lazım? İşte orta yol haritası bu. Şunu söyleyebilirdik belki de. Ee, bizim enflasyon yüzde on altı seneye olmayacak ki yüzde yirmi yirmi iki bekliyorum gelecek seneki enflasyon.
Hı hı.
Yine yüzde yirmi beş kalacak enflasyon. Çok gerilemeyecek. Fakat biz bu yüksek enflasyona rağmen, yani yüzde on altı, yüzde yirmi beş çıkacak gelecek sene. Fakat biz bu Ee, örneğin yüzde beşlik yatırımımızı dijital teknolojilerde çok ciddi bir şekilde milli teknoloji hamlesine hemen hemen her sektör, yani sadece savunma sanayi değil, her sektörde artı sanayi dört sıfır, işte yeşil enerji, sınırda karbon vergisi geliyor. Yani bugün sınırda karbon vergisi ayrı bir maliyet özel sektör için. İşte bunun hepsinin finansmanını da bankacılıktan beklememek lazım. Yani sanayici haklı, bankalarda kredi erişimi zor. O zaman sanayici ne yapmalı? Yurt dışından finansman bulmalı. Dış dışından ortaklık yapmalı. Yani burada yatırım, örneğin bir trilyon dolar, bir nokta beş trilyon dolarsa dünyadaki bizim gayri safi yurt içi hasıladan aldığımız pay doksan dokuz elma var. Yani yüzde doksan dokuzuna yatırım için bizim daha fazla koşmamız gerek. Çünkü başka türlü bankacılık sektörü de şu an kilitlendi. Yani faizleri indirsene, diyelim ki iki yüz baz puan indi. yüzde kırk kırk beşlik faiz bile ticari krediler çok yüksek.
Çok yüksek.
Şimdi dolayısıyla faiz arttırmak, aynen öyle.
Maliyetler yüksek, talep zayıf bir de.
Faiz arttırınca herkes T C M B'ye varyansını ediyor ama e çünkü arz fazlası yaratamıyorsunuz. Arz fazlası yaratamadığınız zaman Merkez Bankası mecburen faiz arttırmak zorunda kalıyor. Dolayısıyla bu iki taraf için de bence zor bir süreç ama yapılması gereken bence artık yurt dışı kanallarının çok hızlı bir şekilde açılması lazım Türkiye'ye. Artı Türkiye'de yabancı yatırım, doğrudan yabancı yatırımın hizmet tarafından değil de sanayi, dijital teknoloji, yeşil enerji bu tip alanlarda daha fazla fersah fersah yol kat etmemiz gerekiyor. E bu şu anda on on beş milyar dolar doğrudan yabancı yatırım. E burada da sanayideki dijitalin payını da çok düşük görüyoruz. Yani o yüzden yine aynı hep riskleri bir sonraki seneye arttırıyoruz gibi gözüküyor.
Peki şimdi baktığımızda enflasyon hedeflerine reel sektörün son üç yılda neredeyse nokta atışı yapmışlar İsmet Bey. Yani e, bu tabloda bana şunu düşündürüyor açıkçası. Acaba sahadaki fiyatlama davranışı mı belirliyor enflasyonu? Yani resmi hedeflerle, resmi enflasyonla reel sektör beklentileri arasındaki makas niye sürekli genişliyor sizce?
E çünkü hane halkının beklentisiyle sanayicinin çok farklı. Türkiye'deki yüz liranın bana göre yüzde yetmişi gıda, konut ve ulaştırmaya gidiyor. İşte kira büyük bir sorun. E, gıda enflasyonu zaten yüksek, enerji maliyetleri yüksek. Bunları topladığınız zaman hane halkı bu üç konuda zaten sıkıntı yaşıyor. Sanayici de kendine göre ham maddedeki risklerinden dolayı yaşıyor. Ama e, tabii ki sanayicinin enflasyon beklentisi yüzde yirmi iken e, hane halkının yüzde elliye çıkıyor. Dolayısıyla orta yol belki otuz beş kırk olarak yansısa bile ifade ettiğiniz gibi biraz anketlerin e, verdiği veriler, piyasadaki fiyat yansımaları direkt e, enflasyon raporuna da yansıyor gibi gözüküyor. Ama tabii ki tutmuyor. Yani esas aynı şeyi ifade ediyor. Yani yüzde on altı çok güzel, keşke olsa ama iddialı bir hedef. Çünkü e, şu anki konjonktürde yani biz yüzde otuza indirebildik ama hala enflasyondaki artış hızı yüzde otuz. Bu çok yüksek. Yani gelişmiş ülkelerde bile iki civarında diyelim. E, ki Amerika'ya referans alsak yüzde üç. E, gelişen piyasalarda diyelim ki beş altı. Bizim o zaman yüzde otuzu yirmiye çekmektense şunu konuşmamız gerekiyordu. Türkiye'de aslında ihracata dayalı katma değerli büyümedeki sektörlere daha fazla teşvik verebilseydik, bankacılık kanalı dışında yatırımlar bulabilseydik çok farklı bir yolda olabilirdik.
Evet, şimdi ekonominin ağırlığı nerede diye baktığımızda son otuz yıl tablo çok net. Tarımın gayri safi yurt içi hasıla içindeki payı yüzde on ikiden yüzde altıya düşmüş son otuz yılda. Sanayi yüzde otuz birden yirmiye düşmüş. Hizmetler yüzde elli beşten yetmiş üçe, yüzde yetmiş üçe çıkmış. Ekonominin ağırlığı artık tamamen hizmetler sektöründe diyebiliriz.
Evet, evet.
Bu dönüşümü nasıl okuyorsunuz?
Bu tabii ki bana göre olumlu değil. Neden? Çünkü dünyanın gittiği yer dijital teknoloji. O da hizmet sektöründen beslenen bir istihdam yaratacak. Ama o mesleklerdeki, sektörlerdeki insan kaynağı on binler, yirmi binler, yüz binler değil. Az kişi. Şimdi zaten esas risk az kişiyle maksimum kazancı doğru gidiyor dünya. Evet. Bizim yapmamız gereken ihracat tarafında yerli üretime ağırlık verip dünyaya, piyasayı daha fazla satmamız lazım. Evet, örneğin deniz ticareti değil mi? Türkiye'nin üç tarafı deniz. Dünya ticaretinin yüzde doksanı zaten deniz yoluyla gidiyor. En yakın komşunuz Çin. O zaman Çin'deki yatırımın yüzde birini Türkiye'ye çekelim. Türkiye-Çin ortaklığı dünyaya bir sürü ürün satalım. Ama bunu şimdi yapmamız lazım, bugün yapmamız lazım. Dolayısıyla bu gap büyüdükçe hizmet sektöründe işte tarım olsun, sanayi olsun, biraz daha böyle geri, pastadan daha zor oluyor. Çünkü sanayi yatırımı geri dönüşü beş on yıl. Yani bir de olaya o baştan bakmak lazım. O yüzden sanayici de haklı. Hizmet sektörü daha çabuk geri, götür, geri dönüşü hızlı. Ama bu Trump'ın tarifeleri bence devam ederse, ki devam edecek gibi gözüküyor, o zaman risk daha da artabilir. Neden? Gelişmiş ülkeler hikayesi olan sektörlere daha fazla yatırım yapacak. O zaman da bizim o hikayeyi artık daha fazla dijitale kaydırmamız gerekiyor gibi gözüküyor.
Peki şimdi açıklamalar da geliyor ardı ardına. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz en kritik yıl iki bin yirmi altı olacak dedi. Sonuçları da o yıl göreceğiz açıklaması yaptı. Gerçekten böyle bir eşiğe girdiğimizi düşünüyor musunuz? Yani baktığımızda mevcut politika seti bu hedefleri karşılamaya yeterli mi?
Şimdi tabii ki bunu görmek için sadece enflasyon değil, e, cari dengeye de bakmamız lazım.
Hı hı.
Bu ay da fazla gelebilir ama Türkiye hala cari açığın finansmanını turizm gelirleriyle finanse ediyor.
Evet.
Yani çünkü yaz ayları turizm gelirlerimizin gerçekten çok güzel geri getirisini sağlıyor.
Hı hı.
Bizim cari fazla yaratacak bir sektör, hikaye yazmamız lazım. Yani benim hayalim hala var. Türkiye cari fazla yaratmalı ama bu da sanayide dijitalleşmeyle olur.
Hı.
Yeşil enerjiye yatırımlı olur. Sınırda karbon vergisini sıfırlamakla olur. Ki bu yatırımları gerçekleştirirsek de bunun geri dönüşü iki bin yirmi altı olmaz, iki bin otuz olur.
Evet.
Yani bu tip e, orta vadeli programda biz bunu iki bin otuzda bekliyoruz dersek belki daha farklı bir süreç olabilir ama umarız ki iki bin yirmi altıda tabii iki bin yirmi beşten daha iyi olsun.
Hı hı. Evet, şimdi küresel piyasalar tamamen Fed'e odaklanmış durumda.
Evet.
Ne bekliyorsunuz Fed'den?
Muhtemelen bir yirmi beş baz puan olacak.
Hı hı.
Sürpriz bir elli yapar mı biraz zor ama şu bir gerçek ki yeni normal yüzde üç Amerika'da enflasyon.
Hı hı.
Ama ben beklentilerin aksine daha güvercin bir Fed bekliyorum. Çünkü iki bin yirmi altıda piyasa yine Trump ve Çin yönetecek gibi gözüküyor.
yüzde üçlere kabul edebilirse enflasyon tarafında hızlı bir faiz indirimi, ek olarak parasal bilançodaki genişlemenin devam etmesi, ben özellikle hala emtianın daha da artacağını, işte altın olsun, bakır olsun, gümüş olsun, bu sadece güvenli liman olarak değil, sanayide talep artıyor ve dünya dijitale kayıyor. Yani dijitale kayan bir dünyada teknik analiz, temel analiz bence konuşulmaz. Çünkü dünya dijitale kayıyorsa bizim daha fazla gümüşe ihtiyacımız var, daha fazla bakıra. Çünkü bunların hepsini dijital robot yapacak, A I yapacak.
Evet.
Ve buna milyar, trilyon dolarlık yatırım yapıyorlar. Dolayısıyla güvercin bir F E D bekliyorum. iki bin yirmi altıda da özet olarak yüzde üç nokta yirmi beşlere, üç nokta onlara kadar gerileyebilecek bir F E D politika faizini göreceğiz gibi gözüküyor.
Peki Fed'in e, şu anki yaklaşımını fazla faiz merkezli görüyor musunuz?
Tabii ki. Çünkü çok geç kaldı.
Hı hı.
Dünyayı okuması lazım. Yani dünyanın gittiği yer dijital teknoloji, balon, balon olacak diyor.
Şöyle bir de arz yönlü baskılar da var değil mi?
Pek, evet.
Bunlar karşısında ne gibi bir politika izleyeceksiniz?
Hiçbir şey çıkaramıyorsunuz. Yani şu anki durumda siz faizleri arttırsanız dünyada ters bir türbülans yaratırsınız.
Hı hı.
Çünkü niye? Zaten on iki on üç trilyon dolarlık bir Silikon Vadisi'ni görüyorsunuz. E buradaki üretimin durması dünyanın çökmesi demek özet olarak.
Demek.
E bu da çökmeyeceğine göre bunun için de emtiaya ihtiyaç var.
Hı hı.
Buradaki emtiadaki nadir elementlerdeki en büyük ülke kim? Çin. O yüzden Çin'le de dünyanın iyi olması gerekiyor. Yani çok değişik bir satranca doğru gidiyoruz. Bu iki bin otuza kadar sürecek ama F E D burada artık biraz elini çekecek gibi gözüküyor. Yani biraz artık sahada daha çok özel sektör ve girişimci olacak gibi gözüküyor.
Peki Türkiye gibi gelişen ekonomilere etkisi ne olacak?
İşte yine aynı şey. Benim hikayem şu. Sanayide dijitalleşme, yeşil enerji ve dijital dönüşüm.
Hı hı.
Bu yeşil enerji döngüsel ekonomi, özür dilerim. Bu, bizim hikayemiz bu olmalı. Burada bu hikayeyi çok ciddi bir şekilde anlatabilirseniz o zaman Türkiye'ye para akar. Oluk oluk akar. Çünkü Türkiye'de de hala insan kaynağı yüzde altmış, hizmet sektörü ve yaş ortalaması yirmi beş otuz. Bu gençler çok rahat iş bulabilir.
Doğru.
Umarız ki bizim dijitale, yani ne yazık ki sanayi ve tarımın payını arttırmamız gerekiyor.
Hı hı.
Hizmet sektörü de yapay zekaya kayacak ama biraz bunlar çok büyük politik desteklerle olur gibi gözüküyor.
Evet, peki yatırımcı ne yapmalı İsmet Bey? Çünkü F E D kararı yaklaşıyor diyoruz.
Evet.
Küresel piyasalar oldukça dalgalı. E, Türkiye'de kırılgan bir ekonomi. Türkiye gibi kırılgan piyasalarda yatırımcılar risk algısını nasıl yönetmeli? Ne dersiniz? Yani bu dönemde hangi makro göstergelere bakmak daha sağlıklı olur?
E, tabii ki pek tabii şu an kısa vadeli faiz oranları, yani şu an hala her şeye rağmen para piyasaları revaçta, olumlu, eğer bu şekilde sıfır nokta seksen bir civarında enflasyon giderse.
Hı hı.
Bunun dışında tabii ki yapılabilirse bir emtiaya destek yapılabilir, alınabilir.
Hı hı.
Ama her şeyden önemlisi alım gücünün artması gerekiyor. Yani bu politikaları arttıracağız ki tasarrufları her yerde arttıralım.
Evet. Hı hı.
Ee, ilk altı ayda, yedi ayda hala para piyasalarının, yani likiditenin yine yüksek olacağını e, hane halkı için söyleyebiliriz.
Evet, peki altın için ne düşünüyorsunuz? E, altın için gelen değerlendirmeler vardı. Bir e, balon olduğu, spekülatif bir, yani yatırım aracı, e, güvenli liman olmaktan çıktığı yönünde.
Evet.
Katılır mısınız?
Pek katılmıyorum. Ee, sebebi şu. E, dünyanın gittiği yer dijital teknoloji olduğu zaman emtiayı yukarı çektiğiniz zaman bakır da artıyor, gümüş de artıyor, paladyum, paladyum da gidiyor, altın da gidiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bugün artık tasarruf aracı olmaktan çıktı emtia.
Endüstriyel metale doğru kayıyor. E böyle bir durumda da güvenli liman, yani kripto para güvenli limanda yeteri kadar destek sağlayamıyorsa alternatif finansta tabii ki emtiaya talep alır. Üçüncüsü altın hala güvenli liman Trump. Yani sonuçta Trump'ın tarifelerini biz hep devam edecek diye görüyorsak bütün merkez bankaları altın alıyor. Dolayısıyla spekülatif olarak söyleyecek olursak ben hala altında <laughs> uzun vade kazanılmaya devam eder gibi gözüküyor. Yani o yüzden beklenti, sizlerle sohbetinde ben kırk beş dolar telaffuz etmiştim elli gümüşü.
Hı hı.
elli dokuz altmış dolarları gördü son çeyrekte. Demek ki bir balon yok. Ama bu düşecek anlamına gelmiyor. Fakat şu anki konjonktürde bence artık e, nadir element olarak düşünebilirsek altını da bence yükseliş trendi bitmedi diyebilirim hepsi için.
Sanayideki o artan talebi de düşünürsek, değil mi?
Ki, evet, artı Merkez Bankası'nın alımları ve bu da devam edecek.
Ve arz sıkışıklığı, evet.
Ve talep yeter, talep çok fazla.
Hı hı.
Herkes son anda ben de binim diyor vagona. Ve bunları da eklediğiniz zaman anca altın için, gümüş için çok büyük sürprizleri açık gibi gözüküyor iki bin yirmi altı.
Peki BIST'i de sormak istiyorum size. iki bin yirmi altıda BIST için nasıl bir yorum yapmak gerekir? Çünkü şöyle deniliyor, özellikle faiz düşüşü olursa doğru hisse seçimiyle birlikte reel bir getiri sağlanabilir deniliyor.
Evet. E tabii ki şimdi faiz düştüğü zaman e, biraz önce ifade ettik. O getiri bir miktar e, tabii ki emtia dışında borsaya da gidebilir. Ama işte hikaye önemli.
Evet.
O yatırımı devam desteklemek lazım. Çünkü bizim Borsa İstanbul gerçekten çok güçlü bir yapı. Her bakımdan çalışan çok değerli arkadaşlar var.
Hı hı.
Ama hikayeyi çok net okumak lazım. Biraz da konjonktürü çok iyi takip etmek lazım.
Hı hı.
E, umarız ki Borsa İstanbul için de iki bin yirmi altı iyi olur.
Evet, peki şimdi e, ne dedik? Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak. Sizin beklentiniz yüz baz puan.
Evet. yüz baz puan, maksimum yüz elli, yani yüzde otuz sekiz, yüzde otuz yedi buçukla kapatırız gibi gözüküyor.
Peki metinde ne göreceğiz?
E, metinde
Farklı ifade bekliyor musunuz?
gereken durumlarda faiz artışı yapabiliriz mesajı verebilir gibi gözüküyor sıkı para politikasının ama şu anki konjonktür ona izin vermeyecek.
Hı hı.
Çünkü iki bin yirmi altıda bence en fazla Çin'i ve Amerika'yı konuşacağız yine.
Evet. Hı hı.
E, bol likiditenin arttığı bir ortamda faiz artışı da bir miktar e, destek olmayabilir ama e, şu bir gerçektir ki enflasyon artık kesin düşürmemiz lazım. O da başka bir e, makro dengede konuşulabilir gibi gözüküyor.
Peki çok teşekkürler kıymetli katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Pariterium Danışmanlık Kurucusu Doktor İsmet Demirkol bizlerle birlikteydi değerli izleyenler.